İsmi oku. Sakın terk eyleme ilmi deryayı. Fitne mekanında ziyan olursun. Okuyup çalış, artır hazineyi, erenler katında irfan olursun. Sakın sen kanma yalancı fesada. Kırılır kanadın, kalırsın zorda. Oku kendini, kalmayasın darda, ilim mekanında irfan olursun. Öğüdünü dinle yüce atanın, kırma kalbini emektar babanın. Okuyup sevindir kutsal ananı, Tanrı katında irfan olursun. Muhabbet etme yalancı cahille, harcatma sen kendini ham ahvalle. Okuyup düşün, meylin ver ilmine, kamiller içinde insan olursun. Kamil mürşidinden sen al ilmini, muhabbet ceminde sen gör kendini. Okuyup tut rehberin eteğini, cennet bağının yemişi olursun. Ey Paşikko, bunlar elbette haktır. Gerçek dost ile muhabbetin artır. Oku sıdkı candan ilmini artır. Şu fani dünyada gerçek olursun. Saygılar sunuyorum.